Merhabalar hanımlar, Fatmanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup zil butonunu da aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Bir de videolarıma destek amaçlı yorum, beğeni yapmayı unutmayalım. Bugün sizler için o kadar güzel gösterişli bir model hazırladım ki inanın ben de bakmalara doyamıyorum. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Hem gösterişli hem de çok güzel. Bugün sizlerle bu modelimizi yapacağız inşallah. İlk önce modelim zürafalı bir modeldir. Sonra motifle bu şekilde videonun anlatımına hep beraber geçelim. İlk önce motifini yaparak devam edelim. İlk önce motifini yapalım demiştik arkadaşlar. Şu şekilde iplerimde açık koyu olaraktan kullandım ben modellerinde. Bu açık olan rengimi elime aldım, sarıyı. Şu şekilde göbek hazırlayacağız ilk önce. Motifin orta göbek kısmını. Bir defa işaret parmağıma doluyorum. Sihirli halka yapıyorum. Bir tane düğüm attım. Şuradan ipimi toparladım, birazcık küçülttüm halkayı. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum. Buraya bu şekilde 5 tane zürafayı tamamlayalım. 5 tane zürafamı tamamladım. Buradaki ipten halkayı şu şekilde iyice toparlıyorum. Ve ilk baştaki zürafanın içerisine hiç boşluk kalmayacak şekilde buraya batıyorum. Zürafaların üzerine şu büyüklükte zürafa yapıyorum. Çünkü buralara motifleri yapacağız.
Şu şekilde bütün zürafaların üzerine yaptım. Buradan ipimi kesiyorum. Burada açılma olmasın diye ipiniz polyester ipse bir defa ben çakmakla yakıyorum. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Diğer ipimi aldım. Herhangi bir zürafanın içerisinden ipimi sabitliyorum. Bu zürafanın içerisine 3 tane zürafa yapıyorum. Bu baştaki zürafaya ipimi geri alıyorum. Burada bir defa artırma yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Burada aynı zürafanın içerisine tekrar batıyorum, artırma yapıyorum.
3 tane zürafam vardı. İkinci sırada 4 tane zürafam oldu. İpimi yine baştaki zürafanın içerisine aldım. Burada yine başta artırmamı yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine tekrar zürafa yapıyoruz. Burada da sonda artırmamı yapıyorum. Burada 5 tane zürafa oldu. Yani iki sırada başta ve sonda artırmamı yaptım. Yine baştaki zürafanın içerisine ipimi alıyorum. Burada artırma yapmıyorum. Hemen yanındaki zürafaya direkt zürafa yapıyorum. 4 tane zürafam oldu. Başta sonda artırma yapmadım. Buraya başa ipimi alıyorum geri.
Burada da 3 tane zürafam. Evet, şu şekilde 3 tane zürafa olduğunda buradaki kenardaki zürafaların içerisine batıyoruz. Şuraya buradan hemen zürafa ile buraya geçiş yaptım. Hemen yanındaki bir alttaki zürafanın içerisine battım. Burada da yine aynı. Buradan dibe değil de hemen yanındaki şuradaki boşluğa ipimi alıyorum. Yani yaprak yapacağımız yere şu şekilde sıkı bir şekilde oraya düğüm attım. Yine buraya da 3 tane zürafa ile tekrar başlıyorum. 3 tane zürafamı yaptım. Yine baştaki zürafanın içerisine ipimi geri aldım. Burada aynı zürafanın içerisine batıyorum. Bir tane artırmamı yaptım. Bir tane zürafa yaptım tekrar yanına. Burada da artırmamı yapıyorum. Buraları da diğer tarafları arkadaşlar aynı burada yaptığımız gibi motifimizi tamamlayalım. Yazmanın zemin kısmını yapalım.
Motifi diğer taraflarda tamamladım. Şimdi yazmaya nasıl eklediğimi, zemin kısmını nasıl model olarak yaptığımı anlatayım. Şu şekilde zemin kısmını ben bu şekilde ayarladım. 32 çiçek olaraktan yazmama ayarladım. Ayarlamasını da arkadaşlar bu küçük çengelli iğnelerle katlayaraktan yaptım. Yerlerini belirledim motiflerimin. Şimdi zemin kısmını yapalım. Model aralığım bu şekilde. Zürafa yaptım. Zürafanın içerisine tekrar geri battım. Aynı zürafanın içerisine küçük bir tane kirpik yapalım. Şu boyda. Evet, kirpiğin içerisine batıyorum. Tepesine düğüm attım. Aynı kirpiğin içerisine yine batıyorum. Tepesine aynı boyda kirpik yapıyorum. İçerisinden battım ve tepesine düğüm attım. Bir tane zürafa bırakıyorum zeminde. İpimi aşağı alıyorum. Burada da arkadan gelen ipimi çok gergi olmayacak şekilde ayarlıyorum. Yine bir tane daha yapalım. Zürafamı yaptım. İçerisine battım ve düğüm attım. Yine aynı bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpır, kirpik. Kirpiğin içerisinden batıyorum ve tepesine düğüm attım. Aynı yere bir tane daha kirpik yapıyorum.
Burada arasında arkadaşlar bu modellerden aynı 32 çiçekten yapacaksanız bir yerde 8, bir yerde 9 düşüyor bu ara kısımları. 2, 4, 6, 8, 9. Birinde 9 düşüyor, birinde 8 düşüyor. Buraya 8 düşecek galiba. Burayı da yapayım. Bir tane daha modeli buraya yapalım. Burayı yaptım. Burada ipimizi kesiyoruz. Bu yaprak yapacağımız yeri şuraya ayarlamak için buradan arkadaşlar modeli bu ayraç yapmıştım. Buradan 5. geriden ileriden 5. zürafaya ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zürafaya ipimi alıyorum şu şekilde zürafaların üzerinden. Bir sıra boş zürafa yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. Şu şekilde geri dönüyorum. Buraya yaprağımı yapacağım. Bu yaptığımız zürafanın içerisine 5 tane pırpır yapıyorum.
5 tane pırpır yaptım. Buradan en baştaki pırpırın içerisine ipime şu şekilde pırpırların üzerine gelecek şekilde ayarlıyorum. En baştaki pırpıra düğüm attım. Aynı pırpırın içerisine küçücük bir tane kirpik yapıyorum. Pırpırların üzerine zürafa yapıyoruz. Buraya yine kirpik yapıyorum. Burayı bir tane zürafa kalıncaya kadar yapalım. Son bir zürafa kalıncaya kadar yaptım. Tekrar aynı zürafanın içerisine battım ve tepe kısmına da pırpır yapıyorum. Yani kenarda 5 tane kirpik pırpır oluyor. Buradan yaprağın kenarındaki zürafalara bataraktan modelin alt kısmına inelim.
Burada pırpırın içerisine şu şekilde pırpırın içerisine de battım. Buradan ipi bu şekilde modelin zeminine aldım. Bu şekilde ilk yaprağımızı tamamladım. Şimdi ortadaki zürafaya bir tane zürafa yapıyorum. Çok küçük olmayacak. Aynı zürafanın içerisine tekrar batalım. Buraya arkadaşlar buradaki yaptığımız çiçekleri tutturacağımız yeri yapıyoruz. Hemen yanındaki yaprağın zeminine yaptığımız pırpır boyunda pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine battım. Aynı büyüklükte bir tane daha üzerine pırpır yapıyorum. En son ise küçük bir tane kirpik yapıyorum tepesine. Buraya ara kısma, buraya battım ipimi, yine aynı şu zemin kısma da batıyorum. İpimi en dibe aldım. Bundan aynı bir tane daha yapalım. Burada diğer yaprağı yapmak için arkadaşlar bir tane son zürafa kalıyor. Oraya da çok küçük olmayacak şekilde bir tane şu şekilde zürafa yapıyorum. Burada modelimi ters döndürüyorum. Yaptığımız bu zürafanın içerisine aynı şekilde 6 tane pırpır yapıyorum. Pırpırları yapayım. Burada da aynı 5 tane pırpırımı yaptım. Buradan ipimi en baştaki zürafa pırpırın içerisine aldım. Yine bu taraftan aynı yaprağı buradaki gibi yapalım. Burada yaprağı tamamladım. Yine aynı şekilde ara kısmını yaptım. Burada ise 2, 4, 6. 6 bu tarafından, 6 bu tarafından zürafa bırakıp modelimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar motifi nasıl eklediğimi göstermek istiyorum. Burada kalan ipimi elime aldım. Modelin ters tarafını bize bakacak şekilde döndürüyorum. Buradan buradaki pırpıra modelimi yerleştiriyorum. Burada ise düzgün tarafı bu şekilde duracak motifin. Buradan buradaki pırpıra, küçük pırpıra şu şekilde iğnemi alıyorum. Bir defa düğüm atmanız yeterli. Şu şekilde modelimizi kaldırıyoruz. Burada ipime şu şekilde yaprağı çapraz gelecek şekilde buraya ters tarafından şu şekilde yaprağı çapraz gelecek şekilde buraya düğüm atıyorum. Burada ise yaprağın en tepe kısmındaki aşağı indiğimiz şu zürafaya, evet, buraya modelimi sabitledim. Bu şekilde motifimi eklemesini yapıyorum. Önden de bu şekilde oluyor. Modelin bütün aşamalarını sizlerle beraber yaptık arkadaşlar. Umarım açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Ben çok severek ve beğenerekten yaptım. Gerçekten şu şekilde Evet, dönüp dönüp tekrar bir daha baktığım modellerden bir tanesi. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoma like atmayı, yorumlar kısmından da görüşlerinizi yazarsanız bizleri sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.